Değerli hocam merhaba. Sorular Konuşuyor matematik serimiz için sizden sadece üç dakika rica ediyoruz. Evet, kitap değil seri diyoruz çünkü Sorular Konuşuyor serisinin omurgası beş temel özellikle birbirine bağlı şekilde çalışıyor. Bunlardan birincisi beşten sekize sistematik kurgu dediğimiz özellik. Buna göre kitaplarımızdaki sistem sadece sekizinci sınıflara değil, her sınıf, her branş aynı formatta, aynı soru kalıplarında ve aynı test mantığında birebir sınav formatında olduğu gibi öğrencilerimize veriliyor. Yani Pruva kullanan öğrenciler hem teknik hem de psikolojik olarak beşinci sınıftan itibaren L G S'ye hazırlanmaya başlıyor. İkincisi öğreten sorular bölümümüz. Bu bölümde konuyu daha yeni algılamış öğrenciye ilk aşamada yeni nesil soruları göstermeden önce bir test ısındırma amaçlı kazanım odaklı sorular veriyoruz. Üçüncü başlıkta kitabımızın ana omurgasını oluşturan dokuz fonksiyonel soru modelleme yöntemini devreye sokuyoruz. Bu yönteme göre öğrencimizin karşılaşabileceği soru modeli tam dokuz adet. Her bir soru modelinin özelliği türüne ve zorluk seviyesine göre birbirinden tamamen farklı. Fakat bu soruların hepsi tüm branşlarda karşımıza çıkıyor. İşte Pruva akademisyenleri bu soruları tek tek isimlendirip emoji görselleriyle işaretlediği için ortaya benzeri görülmemiş bir fayda çıkıyor. Bu emojiler öğrencimiz soru çözerken o anda hangi model soru çözdüğünü veya çözemediğini tek tek her bir soru için söylüyor. Bu sayede öğrencimizin hangi derste veya konuda iyi olduğunu değil, hangi soru modellerinde iyi veya kötü olduğunu görebiliyorsunuz. Hepimiz gayet iyi biliyoruz ki sınavlarda kesinlikle bilgiler değişmedi. Fakat soru modelleri ciddi anlamda değişti. Biz de bu yöntemle öğrencilerimize tüm farklı soru modellerini göstererek boşlukta kalmadan zaman kaybetmemelerini hedefliyoruz. Dördüncü özelliğimiz sınav modu denemeleri. Her ünitenin sonunda sarmal şekilde yaptığımız bu denemelerin özelliği sınava birebir benzemesidir. Sınav kağıdı, sınavdaki yazı puntoları, sınav soru sayısı, sınav soru formatı gibi özelliklerin birebir aynı olduğu bir deneme yapıyoruz. İkinci üniteden sonra her ünite sonunda yaptığımız bu denemeyle öğrencilerimizi sadece deneme kitaplarında değil, her ünite sonunda gerçek sınav moduna sokuyoruz. Bunu tüm seride ve tüm branşlarda uyguladığımız için aslında gerçek sınava girmeden önce öğrencilerimize tam yüz elli üç kez sınav deneyimi yaşatmış oluyoruz. Bu da sınıfınızı özellikle psikolojik olarak çok iyi bir seviyeye getiriyor. Son olarak beşincisi ise farklı yazar farklı soru özelliğimizdir. Sizlerin de bildiği gibi yeni nesil sorular genel olarak içlerinde bir hikaye, bir kurgu barındırır. Yaptığımız onlarca kaynak incelemesi tek yazarlı kaynaklardaki kurguların sürekli olarak birbirini tekrar ettiği gerçeğini bizlere göstermiştir. Dikkat ederseniz kitabımızda herhangi bir yazar ismi yoktur.
Fakat bu kitapta alanında uzman onlarca hocamızın sorusu vardır. Sistem şöyle çalışır. Kitap içinde gerekli sorular kurgu tekrarına düşmeyecek adetlerle ilgili branş yazarlarından istenir. Gelen sorular web tabanlı bir platformda önce branş koordinatörleri sonra yayın yönetmenlerimiz tarafından onaylanır ve öğrencilerin karşısına çıkar. Böylece kurguya dayalı sorularla ölçme değerlendirme yapılan bir sistemde maksimum oranda farklı kurguyla yazılmış soru görmüş olurlar. Değerli hocam, günün sonunda ilgili konu ve kazanımları sizler zaten en iyi şekilde veriyorsunuz. Fakat mevcut eğitim sisteminde bilgiden çok becerinin ön planda olduğunu hep birlikte net bir şekilde deneyimliyoruz. Dolayısıyla yaş grupları zaten küçük olan öğrencilerimizin konsantrasyon seviyesi, tekrara düşme sıklığı, odaklanma yüzdesi, kendi kendini motive edebilme kabiliyeti gibi psikoloji temelli becerileri geliştirmek başarılı olmalarının olmazsa olmaz tek yolu. Zaten bu sebeple bilgi temelli değil de beceri temelli sorular kavramı kullanılmaktadır. İşte tam bu noktada Sorular Konuşuyor serimiz devreye giriyor. Öğrencimin hem bilgi hem de beceri açısından eksiği kalmasın diyorsanız kitabımızı incelemenizi ısrarla tavsiye ediyoruz. Provanız açık olsun.